Çok kıymetli temsilcileri, sizlerin de yakından bildiği üzere Sağlık Bakanlığı bünyesinde çalışan Sağlık İşçilerinin Yetkili Sendikası Öz Sağlık İş olarak yüz doksan bin işçimiz İşveren Sendikası TÜİS ile imzaladığımız toplu iş sözleşmesinin üzerinden kırk altı gün geçti. Bu sözleşmede yer alan iki bin yirmi üç Ocak ayından itibaren geriye dönük alacaklarının ödenmesi kararının üzerinden de kırk altı gün geçti. İşçi vefakardır. İşçi cefakardır. İşçi sabırlıdır. İşçi ülkesini, milletini, devletini sever. Hele sağlık işçisi belini doğrultmadan akşamı eder. Bilir ki işini aksatsa bu ihmal bir insan canına değer. Sendika olarak ilk günden beri defalarca masaya oturduk. Geriye dönük alacakları bekletmeyin dedik. İşçiye nefes aldıracak bu toplu parayı puşa döndürmeyin dedik. Önümüz Kurban Bayramı, işçi kurbanını kesebilsin dedik. Vergi dilimini işaret ettik. Ülke ekonomisinin zorluğunu gösterip alacaklarının bir an önce ödenmesi için çalmadık, kapı bırakmadık. Sendika olarak devletin tüm kademelerini aşındırdık. Hesaplamalar yapıyor dediniz, bekledik. Kasada para yok dediniz, ek bütçe istedik dediniz, bekledik. Bütçe meclisten daha çıkmadı dediniz, bekledik. Ama bitti, sabrımız bitti. Çalışıp hak ettiğimiz geriye dönük alacaklarımızın ödenmemesine karşı sabrımız bitti, öfkemiz büyüdü. Alın terimizin görmezden gelinmesine karşı onun, onurumuz kırıldı. Geriye dönük alacağımız paranın bu enflasyonist ortam karşısında pula dönüşmesinden dolayı evimize götüreceğimiz ekmek küçüldü, eridi, bitti. Şimdi birazdan ha yarın, yarından daha yakın diyerek oyaladığınız biz sağlık işçileri artık seslerinin duyulmasını istiyor. Bize vermeyi unuttuğunuz geriye dönük alacaklarımız bazı üniversitelerdeki sağlık işçilerine de üç taksitte ödenmeye başladı. Hep geç, hem geciktirilip hem taksite bağlanması ikisi de yanlış bir uygulama. Vatan görevi diyerek gece gündüz pandemi depremde vefa, nefes almadan peşin çalıştıklarımızın karşılığı olan alacaklarımızın taksit taksit verilmesini istemiyoruz. Geriye dönük alacaklarımızın tek seferde ve daha fazla geciktirilmeden bir an önce ödenmesini istiyoruz. Sağlık işçisinin artık sabrı, takati, alacağı toplu, toplu para ile ilgili hayali bile kalmadı. Devlet işçisine alın teri döküp kazandığı paranın yolu gözletmez. Biliniz ki geriye dönük alacaklarımızın daha fazla erimeden ödemelerin yapılmasını bir an önce istiyor. Bununla birlikte taleplerimizi yineliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Kamuoyuna saygıyla sunuyoruz.
İşçiyiz, emeğiz, hakkımızı isteriz. İşçiyiz, emeğiz, hakkımızı isteriz. İşçiyiz, emeğiz, hakkımızı isteriz. İşçiyiz, emeğiz, hakkımızı isteriz. Arkadaşlar, katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Değerli basın mensubu arkadaşlarımıza, emniyet teşkilatımıza bugüne katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum.
İşçiyiz, emeğiz, hakkımızı isteriz. İşçiyiz, emeğiz, hakkımızı isteriz.